Siz ne yapıyorsunuz?
Buradan gösteri izliyoruz.
Ama bu başka birinin doğum günü, bizim değil. Bakalım, içeride bir sürü insan var ama bizim doğum günü partimiz değil ki bu. Ne yapacağız peki? Ya ben de girmek istedim. Hii, bir şey söyleyeceğim size. İçeride bir tane tavşan var.
Gerçek değil.
Gerçek, hareket ediyor. Sadece biraz fazla sakin bir tavşan. Biz de girelim mi?
Evet. Evet.
Ama olmaz ki, davetli değiliz. Davetli olmadığımız bir yere giremeyiz. Böyle camdan da kedi gibi bakıyoruz. Bir şey söyleyeceğim. Madem biz oraya partiye giremiyoruz, kendi partimizi yaparız. Kızlar Partisi. Ne dersiniz? Hadi geçin şöyle oturun. Ondan sonra ben de garson olayım, geleyim. Ne oldu? Ama partiye davetli değiliz. Hadi gelin oturun. Bilge, ne oldu?
Ama ben de niye biz partiye davet?
Anneciğim çünkü doğum günü çocuğunu tanımıyoruz bile. Ondan olabilir mi?
Belki tanıyor gibi yaparız.
Tanıyor gibi. Arkadaşlar ne diyorsunuz? İçeri girip doğum günü çocuğunu tanıyor gibi yapsak sizce fark edilir mi? Ne dersiniz? Bence birazcık garip kaçabilir. Hadi gelin bakalım şöyle oturun. Defne ne oldu? Teyzeciğim ne oldu söyle bana. Niye ağlıyorsun? Rüya, Bilge bir şey söyleyeceğim. Acaba arkadaşlığınızı böyle birazcık şey mi yaptınız? İkiniz takıldınız, Defne'yi aranıza almadınız mı?
Aldık ama bir tane çocuk geldi. Biz de oynayabilir miyim dedi. Biz de tamam dedik. Defne de ona tutuldu.
Hadi oturun bakalım. Defne, sen neye üzüldüğünü bana söyleyebilir misin?
Ama onlar arkadaş mı? Biz beraber eğleniyoruz. Onlar gidip arkadaş oluyor.
Ama bir şey söyleyeceğim. Demek istediğini çok iyi anladım senin. Ben de senin yerinde olsam aynı şeyi düşünürdüm. Peki siz o başkasını niye aldınız aranıza?
Aldık ama Defne'yi de gitmedi.
Ha, kalabalık olursa daha çok eğleniriz diye mi düşündünüz?
Evet, hem kalabalık hem de o kız yalnızdı.
Ama Defne
Bir de küçüktü.
küçük ve yalnızmış o.
Ama bir sürü küçük biri vardı.
Evet, bütün küçükleri de gruba alamazız ki.
Hem de küçük küçük bir yer vardı. Bebekler için, küçükler için bir yer vardı.
Bir şey söyleyeceğim. Şu an o alandan çıktık mı? Çıktık. Şu an bunun için üzülmemize gerek var mı? Bence de yok. Şu an anın tadını çıkaralım. Mutlu olalım diyorum ben. Peki bir şey söyleyeceğim. Bu kızlar acaba birer çay falan içerler mi?
Kahve çıkarıyorum.
Ne istiyorsun?
Kahve.
Kahve sen?
Kahve.
Sen?
Sütlü kahve.
O zaman 3 tane sütlü, bol sütlü kahve söylüyoruz size. Anlaştık mı? Tamam, abla gelsin bekleyin, tamam mı?
Bir de o sırada şuraya şunlar.
İkili mi insanlar istiyorsun? Ne fark edecek? Bence böyle daha iyi.
YouTube'da video çekiyorsun değil mi?
Aynen öyle. Sen de bizim videolarımızda yer almak ister misin? Sen bu videoda varsın zaten. Rüya ve Bilge Defne'yi satmış videosu oldu bu. Başka arkadaş alırken gruba öbürlerine sormak gerekmez mi arkadaşlar? Arkadaşlar siz de bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Anne bir dakika. Ben bir oylama yaptım.
Küçük
O hayır dedi, biz ikimiz evet dedik.
oylama yapmışlar. Ama bir kişi bile reddediyorsa bu da bir değişik olur. Neyse, yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Sizce bu durum toparlanacak mı? Siz olsaydınız ne yapardınız? Yorumlarınızı bekliyoruz. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.